Teenage Mutant Ninja Turtles, Teenage Mutant Ninja Turtles, Teenage Mutant Ninja Turtles. Heroes in a half shell. Turtle power.
Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ninja Kaplumbağalar Cowabunga Collection'ı inceliyor olacağız hep birlikte. Şöyle uzun zaman önce gelmişti bana, yaz döneminde bana kodu gelmişti ama bir türlü çekememiştim. Şimdi size böyle bir iyice bir gösterelim. Öncelikle şöyle güzel bir yer yapmışlar. Şöyle azıcık sesini kısayım, bana birazcık fazla geliyor. Burası bildiğiniz üzere 90 kaç 90 mıydı? 87 yapımı olması lazım. Şeyin olduğu üs, ne derler, çizgi filmde olan üs, şeylerin, kaplumbağaların, tospiklerimizin üssü kendisi. Şöyle birçok şey yapabiliyorsunuz burada. Hani istiyorsanız işte reklamlara bakabilirsiniz, kutulara, her şeye bakabiliyorsunuz. Hatta şöyle göstereyim. Ufak tefek sahneleri görebiliyorsunuz. Bu herhalde yeni şeyinden. Ne derler ona, en son çıkan herhalde bu diye düşünüyorum. İzlemedim ben bunu ama şöyle bakalım bizim daha çok bilebileceğimiz tarzdaki çizgi filmleri çıkacak mı? İlerleyelim birazcık. Evet, bakın eski görüntüler. Şovlardan, yani böyle TV şovlarından sahneleri falan almışlar bu şekilde. Müzikleri falan dinleyebiliyorsunuz. İşte örneğin kutuları falan var. Orijinal kutuları bu şekilde şey yapmışlar, göstermişler. Çok güzel Japoncası falan da var mesela. Ardından reklamlar, kataloglar falan tarzı şeyleri görebiliyorsunuz. Böyle tam böyle fanların isteyebileceği bir şey yüksek ihtimalle. Hani her şey var çünkü. Her şeyi hani koymuşlar gerçekten de şeyin içine. Şöyle gördüğünüz gibi dergilerden falan alıntılar da var. Ardından direkt kendi herhalde sadece kapaklarıymış. Ben okuyabiliyor zannettim ilk başta. <laughs> Sadece şeylerin ne derler ona, çizgi romanlarının kapaklarını bu şekilde yayınlamışlar. Yani tam böyle dediğim gibi hayran işi olmuş. Gerçekten hayranlarını mutlu edebilecek yüksek ihtimalle bir şey olmuş. Böyle Ninja Kaplumbağaları çok sevenler varsa böyle mesela bütün sezonlardan ufak tefek sahneler koymuşlar bu şekilde. Benim en çok izlediğim herhalde şu oluyordu. 2003 yapımı olan. Benim en çok gördüğüm buydu.
Bu en son Nickelodeon'da çıkandı galiba. En son bunu gördüydüm. Bu da yeni çıkmış olsa gerek. Bunları daha görmedim, izlemedim, bilmiyorum. Böyle eski çizim kapaklarındaki ne derler, böyle referanslar mı derler? Referans kısımları bunlar da. Burada işte hangi renkte olması gerektiği, hangi kodda herhalde kod rengi olduğunu düşünüyorum. Tasarımdan pek anlamıyorum ama herhalde renklerin kodları falan şey yapıyordur, yazıyordur diye düşünüyorum. Ondan sonrasında müzikleri var. Yani klasik şey müziği, açılış müziği, introsu. Hepsini görebiliyorsunuz burada. Bunların hepsi galiba şeylerden. Bu oyundan olsa gerek. Yani bunlar oyunlardaki müzikleri gibi birçok şeyi var o şeyin içerisinde, koleksiyonun içerisinde. Bakın örneğin işte nasıl oynamanız gerektiğini anlatan ufak tefek kitapçıklar da var bu şekilde. Nerede ne yapman gerekiyor? Ufak tefek böyle şeyler veren. Eski zaten biliyorsunuz böyle eski zamanlarda böyle konsol oyunlarında, küçük konsol oyunlardaki böyle hep manual'lar verilirdi. Onlardan bir tanesi işte. Hemen biz geçelim. Bir de online modu var. Hiç bakmadım, oynamadım online'ı. Hani bir arkadaşım yok alan, o yüzden hiç oynamadım ama biz normal bir şu çok zor denilen, illallah edilen şeyine bir gelelim. Ama öncelikle şöyle bir şey göstereceğim size. Güzel bir olay yapmışlar. Altta gördüğünüz gibi watch kısmı var. Watch kısmına tıkladığınız zaman şu şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Aslında bir izleyelim şöyle bir şeyini. Geçiş yapabiliyorsunuz, ilerleyebiliyorsunuz. Mesela diyelim ki çok takıldığınız bir kısım var. Şu an ben oynamıyorum mesela. Tabii açılış müziği de tamamen kendisi bu şekilde oynuyor. Ve güzel tarafı istediğiniz zaman oyunun içine dahil olabiliyorsunuz. Mesela ben ilerleyeyim birazcık daha. Şöyle ilerledik. İyice ilerliyorum. Mesela diyorum ki ben burada oyun oynamak istiyorum. Hop, bana bıraktı bu sefer oyunu. Şu anda oyunu ben oynuyorum. Şöyle. Yedik bıçağı yememden anlıyorsunuzdur yüksek ihtimalle. Ya güzel yapmışlar çünkü mesela diyelim takıldığınız bir yer oluyor. Tekrardan geriye kadar gelmek istemiyorsunuz. Ve şey yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda tabii ki de kendinize sürekli şu şekilde şey de verebiliyorsunuz. Jeton da verebiliyorsunuz sınırsız. İstediğiniz kadar. Hop.
Abi bayağı zormuş lan bu arada eski oyunlar. Diyorlardı Ninja Kaplumbağalar bayağı zor oyun falan diye de. Ben şeye hani oynama dedim daha önce Ninja Kaplumbağalar oyunu, hiçbir tanesini oynamadım. Beat 'em Up doğrusu çok fazla oynamadım. Beat 'em Up'lardan sadece Streets of Rage oynadım bu zamana kadar. Öyle yenmiş olduk bu boss'umuzu da bir kere ölerek.
Come and get 'em, Gel Brain.
Gel de al. Neydi onun ismi? Kabuk beyinli diyor. Hakaret falan ettiler bize güzelce. Peki bakalım şey yapabiliyoruz mu? Mesela diyelim ki tekrardan oynamasını sağlayabiliyor muyum? Yok, sağlayamıyorum galiba. Abi zormuş bu arada ha. <laughs> Uzun zamandan beri böyle eski arcade şey oyunlarını oynamıyordum. Beat 'em up oyunlarını oynamıyordum. Harbiden hop şuradan patlatsak çatlaksak şöyle. Bu arada dediğim gibi istiyorsanız zaten bu böyle bir inceleme tarzında olacak. Çünkü çok fazla oyunu var içerisinde. Birazdan onları da göstereceğim. Azıcık <laughs> oynayıp şöyle azıcık oyunun keyfini çıkartalım. Onları da gösterip tanıtacağım size. Yüksek ihtimalle hani eskiden şeylerde falan oynadıysanız, Atari falan diyelim hadi biz. Atari kısımlarında oynadıysanız böyle hani sizin çok aşina gelebilecek oyunları göreceksiniz zaten. Ben dediğim gibi küçükken böyle Atari matari pek bir şeyim olmadığı için ben direkt bilgisayarla doğan bir çocuk <laughs> olduğumdan dolayı çok fazla bakamadım onlara. Ufak tefek sadece Sonic oyunlarım vardı. Onları oynardım. Onun dışında benim şeylerle, arcade oyunlarıyla çok şeyim yok ama çok özlerim yani arcade oyunlarını gerçekten de. Severim de oynamayı, zaten kanaldan biliyorsunuzdur izleyenler. Yeni izleyenler için söylüyorum.
Pizza time!
Evet, iki tane boss'umuz geldi şu anda. Bir şeyle Rocksteady'di isimleri galiba. Neydi hatırlamıyorum ya. Ben şu bossların mantığını hiç anlamam bu arada şeylerde. Hep böyle hunharca güçlü olurlar. Bir şey yapamıyorsun. Baksana tarıyorum mesela. Komboyu aldım. Pat diye tekmeyi çakıveriyor, öldürüyor ondan sonra. Hop. Üstüme koşuyormuş. Aha geliyor galiba. Bir şeyler söyledi orada. Kendi kendine konuştu galiba şu gergedan <laughs> abi. Önce domuzu indirsek şöyle. Bana şeyi anımsattı ya. Şeyde vardı ya Mordecai'le Rigby de bir tane böyle beat 'em up oyununda şeyle boss'uyla kapışıyorlardı. Onu hatırlattı şu anda. Gerçekten <laughs> zorlandıklarını hissediyorum yani.
Evet, bir şekilde indirdik.
Let's move it.
Abi böyle miydi lan bunların karavanları?
I owe you one.
Sanki daha farklı hatırlıyorum. Böyle şeye benziyordu. Squid'in arabasına benzemiyor muydu bunlarınki de? Bu şekilde miydi acaba? Peki koşma falan var mı iki kere basınca? Yok, evet. Şeyleri falan ama aslında yılına göre çok iyi lan. Böyle geri takla atan ninjalar falan böyle. Aslında güzel yapmışlar hani o. Neden sevildiğini anlıyorum yani en çok. Ne kadar Leonardo'nun rengi böyle şey gibi dursa, sümük sarısı gibi dursa da, sümük yeşili gibi. Ah, ensemize bıçak yedik. Aman. <laughs> Oradan motor çıkacağını bilmiyordum. Ama mesela 4 arkadaş alsak böyle oynasak güzel olabilir mesela. 4 kişiye kadar oynanabiliyor. Gayet güzel olurdu. Bir de online modunda falan. Acaba böyle random insanlarla falan eşleşebiliyor muyum diye merak ediyorum şu anda. Şu robotu indirelim önce. Biraz can sıkıyor. Beni bir salın lan. Abi hiç oyunun şeyi yok. Acıması yok bu arada. Kesinlikle neden zor bir oyun olduklarını söyledi, hani zor bir oyun deyip deyip durduklarını anlıyorum artık. Eğer ki şeyler sizi sıkıştırırlarsa, elemanlar sizi sıkıştırırsa bırakmıyorlar çünkü. <laughs> Tekmeyi yedim valla. Bu mızraklı abiler çok sıkıntılı. Uzaktan uzaktan pat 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 <laughs> duruyor. Kıçımıza mızrağı yedik daha demin.
Evet, bunu daha çok spoil etmek istemiyorum. İlerleyen zamanlarda eğer isterseniz şeyden devam ederiz. Ben şimdi birazcık daha hangi oyunların olduklarını size göstereceğim. Şu şekilde. Mesela bu birazcık daha yeni herhalde. Daha şey gözüküyor ve bayağı hızlı oynanıyor diğerine göre. Fighting oyunu varmış. Bu arada Ninja'ların fighting oyunu olduğunu bile bilmiyordum gerçekten de. En eskisi hangisi acaba ya? Şöyle bir bakalım. Geri gelsek. En eskisi herhalde bu. Yok. Bu üçüymüş. İkisi biri var. <laughs> Şu var çok garip grafiklerde. Abi bunu bile yapmaları bence çok iyi ya. Bu arada izleyelim bakalım. 21 dakikalık bir oynanışa sahipmiş. <laughs> Güzel. Kaç yapım acaba oyun? Mesela girsek oyuna. <laughs> Güzelmiş abi. Hoşuma gitti. Az zıplama tuşunun olduğu yere vurma tuşunu koymuşlar. Vurma tuşunun olduğu yere zıplama tuşunu koymuşlar. Hoş değil. Değiştirebiliyoruzdur herhalde. <laughs> Ne kadar basarsan o kadar hunharca zıpladığım bir. Evet, böylelikle dediğim gibi birçok oyun arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Ben yine de oyunları göstermeye devam edeyim size. Şöyle. Bu şeye benziyor. Yine Atari'lerde vardı böyle bir tane karate oyunu. Ona benziyor. O arka planı falan onu hissettirdi. Şu oyunu hatırlıyor gibiyim ya. Sanki bunu böyle bir yerlerde gördüm. Oynamadım ama gördüm birkaç yerde. Şeyleri falan, görüntüsü falan çok tanıdık geliyor böyle. Bu hangi oyun ya? <clears throat> Enteresan, böyle bir oyun mu varmış ya? Ha. Girelim abi. Bu arada <laughs> oynayışı çok zor. Çok garip mekanikleri var gerçekten şu anda.
Tekrardan yukarı çıkabiliyor muyum? Ha, öyle bir şey yok. Girdiysen bölüme oynayacaksın diyor adam. Aslında böyle hani yeni... Oğlum bunları nasıl öldüreceğiz lan? <laughs> Ölme animasyonu çok garipmiş. Ha, biri ölünce diğerine mi geçiyorum? Rafael'e geçelim ya. İlla buna mı gireceğiz yoksa başka bölüm var mı? <laughs> Direkt Rafael'in üzerinden araba geçti. Hoş değil. Michelangelo'ya geçelim. Boss mu şimdi bu da? <laughs> Öyle bir şeydi herhalde, bilmiyorum ne olduğunu. Ha, bu bana kaldık. Güzel. Oha, ne kadar fazla kasıyor lan. Nasıl diğerine geçeceğim ben bu arada? Diğer silaha geçmenin bir yolu yok mu? Üçgen falan. Yok galiba. Oyun kendi kendine beni şey yaptı. Hop, bumeranga geçirdi. Geri de dönemiyorum nunchaku'ya. Şu an birazcık sessizim. Kafam karışık çünkü ben ilk defa oynuyorum. Gerçekten ilk defa oynuyorum şeyleri. Ninja kaplumbağalar oyunlarını. Donatello'yu alıp... Ha. Mantık buymuş. Güzel. Mesela Donatello yukarı vurabiliyor. O yüzden bununla geçmekten kolay bölümü. Ha, vuramıyoruz mu hiç?
Güzelmiş ha. Zevk, yani o zamana göre neden sevildiğini anlıyorum. Çünkü böyle enteresan enteresan mekanikleri varmış demek ki. Peki nasıl çıkacağım abi ben buradan? Tamam, şey gelsin, Michelangelo gelsin. Peki diğerlerini mesela nasıl getireceğim tekrardan geri? Var mı öyle bir şey? Yani geri de sarabiliyoruz. Hop, araba geliyor. Aman aman. O da gitti abi. Güzel, enteresan. Ha, normalde de vurabiliyormuşuz zaten. Aa, ben bunu bilmiyordum. Tamam. Ben bu sadece şey hub world gibi bir şey olarak düşündüm. Şeylerden kaç filan şeklinde. Şöyle devam edeyim ben yine oyunları göstermeye. Tournament Fighters diye bir şey var. Bir fight oyunu var. Bu da yine fight oyunu. Güzel gözüküyor böyle. Daha kaliteli gözüküyor. Acaba şu eski oyunların şeyi mi? Zaten bunlar zaten bizim oynadıklarımız. Evet efendim, Teenage Mutant Ninja Turtles yani Ninja Kaplumbağaların Cowabunga koleksiyonunu inceledik. Eğer istiyorsanız bu koleksiyon içerisindeki oyunların hepsini oynayabiliriz. Hani sırasıyla tabii nasıl istiyorsanız, hangi sırayla istiyorsanız seçersiniz abi şunu oyna falan tarzı. Ben de şey yaparım. Bu birazcık daha inceleme tarzı video oldu. Daha çok gösterim videosu oldu hatta, incelemeye de benzemiyor. Gösterim videosu oldu. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Yorumlarda bekliyorum hangi oyun oynamamı istediğinizi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.